Merhaba, öncelikle size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Bekir. 1994 yılında Ankara'da doğdum. 2008 yılında 14 yaşında Ankara'da bir bayan kuaföründe harçlıklarımı çıkartmak için işe başlamıştım. Ama sonrasında büyüyünce ne olacaksın sorusunun cevabını bulduğumu anladım. Okulu bırakmıştım ama eğitimler daha yeni başlamıştı benim için. Yurt içi, yurt dışı çeşitli eğitimlere katılıp kendimi geliştirmeye çalıştım ve geliştirdim de. 2015 yılında Antalya'da yaşama kararı aldım ve ardından hemen Antalya'ya yerleştim. 2015-2018 yılları arasında Antalya'da çeşitli kuaför salonlarında çalıştım ve kendime müşteri portföyü ve yol arkadaşları buldum. 2019 yılında kendi salonumuzu kurma kararı almıştık. Çoğul konuşuyorum çünkü bu zaman akışında yol arkadaşlarım olmuştu. Uzun düşünceler sonrasında isim olarak Mörsi olmasına karar kıldık ama Mörsi ne demekti? Mercy İngilizceden gelen merhamet anlamını taşıyan bir kelimedir. Ama biz akılda kalması açısından Türkçe okunuşunu yazılış olarak kullanmayı tercih ettik. Ama esinlenmemiz tamamen İngilizce'deki merhamet anlamını taşıyan mercy kelimesinden gelmektedir. 2019'un Nisan ayında faaliyete başladık. Hayallerimizdekileri gerçekleştirdik bir bir. Bazen ormanlarımızı temizledik, bazen kitap bağışında bulunduk, bazense ağaçlandırma kampanyalarında bulunduk. Dahası için çabalıyorken 2020 yılında pandemiyle birlikte hayatımızın tamamen tersine döndüğünü gördük. Evlerimize tıkılıp kalmıştık. Karantina dolayısıyla evde mahsur kalan müşterilerimize telefonla boya tarifleri, boya sürme tarifleri, bakım tarifleri vermeye bile başlamıştık. Çok çaresiz bir dönemdi gerçekten. YouTube ile tanışmam da aslında bu vesileyle oldu diyebilirim. YouTube'da müşterilerime boya sürmelerini gösterebileceğim bir emsal içerik ararken buldum kendimi. Sarımsak özüyle 45 santim saç uzatan tarifler buldum ama sadece. Ya da 2 TL'ye gıda boyasıyla saç boyamaya çalışan yanlış yönlendirmeler gördüm. İşte bu noktada YouTube'da içerik üretme fikri hayat buldu. Bu kanalı şekillendirmeye başladık ve sizlerin desteğiyle de büyümeye devam ediyoruz. Ben kendi adıma sizle tanıştığım için çok memnun oldum. Tekrarlıyorum, ben Bekir Şenol.